Oğlum neredesin? Seni göremiyorum.
Ben arkadan geliyorum kocacığım.
Şuradan bakınca ama seni göremiyorum ben. Ha?
Geldim işte.
Peki.
Ne istersen poşetlere.
Yo.
Acaba biz hangi kanaldayız?
Ha?
Acaba bunlar hangi kanalda çalışıyorlar?
Ya bunun kanalla alakası mı var kardeşim?
Ha? Öbür adamlar öyle yapmıyor mu?
Kim yapıyor?
Karı koca git iki tane kadın şey
Onlar dünyayı geziyor, sen Sirkeci'yi <laughs> Biz Sirkeci çocuğuyuz diyorsun.
olsun. Biz Sirkeci. İstanbul çocuğuyuz.
Burası Doğu Bank İşhanı burası mıydı? Tabii Doğu Bank İşhanı'nın ne olmuştu? Sen bilir misin Doğu Bank İşhanı'nı Hayri?
Duymuştum buraya telefon tamiri falan gelirlermiş değil mi?
Tabii bak. Ha. Her şey tamir ediliyor. Tamir değil, burada beyaz eşya satılıyor burada.
Peki işte açık mı kapalı mı?
Şu an kapalı baksana.
Açılacak mı?
Ya şey hafta içi açıktı. Bugün hafta sonu ya. O yüzden kapalı.
Ha, anladım.
Anladın?
Anladım.
Anladım. Kapış.
Kapış.
Peki. Bak burası da neydi? Ben buraya da geldim ya. Yok burası başka bir şey. Şurası, şurası da bak çok güzel yine. Onu da kayıt altına alalım. Şöyle bak duralım.
Neydi orası?
Şuraya geldim ben niçin geldim hatırlamıyorum. Ya, ya çok meşhur bir iş hanı orası bak.
Ot, Ottoman yazıyorlar.
Ottoman Legacy yazıyor da. Ben oraya bir avukata mı geldim? Bir şeye geldim. Ha, eşsiz. Tamam gidebiliriz. Ha burası da şey lan neresi? Dur bakayım. Ha biraz.
Saatçi işte.
Dur bakayım. Burada bir tane pastane var. Demir hindi satıyordu.
Ne satıyordu?
Demir hindi, demir hindi.
Demir hindi mi?
Demir hindi şerbeti.
O ne be?
Bak şuradan şu yandaki şeyde bir kere şeye gelmiştik. Ha şu yandaki yerden. Fatih'e şey almış. Ee, okul kıyafeti almıştık. Ben de oradan bir kendime Zippo çakmak almıştım. <laughs> Oralardan bir yerden. Vallahi diyorum bak.
Ama yolu uzattık galiba ama neyse hadi boşver. Biz vapurların oraya çıkacak. Bak şapkacılar burada da varmış.
Pahalı ama.
Niye bak şu Sicilya şey şapkası yirmi dokuz lira Sicilya da mavi.
Hangisi?
Bak.
Ay çok çirkin ya.
Allah Allah, emin misin?
Evet.
Tam yazlık şapkaymış kızım o, ne güzel.
O ben kötü almam lazım. Bak orası çok güzel.
Ha? Aa bak bir şapkacıdan. Şu arkadaki şapka nasıl?
Şu mu?
Hı? Mavi olan, mavi olan. Sola doğru, sol, sol, sol.
Ay yok ya ya Yakup.
Ha? Ben şapkaları beğeniyorum, o beğenmiyor. O da bu. Ha? Beğenmedin mi?
Nasıl olsun ya?
İyi tamam peki hadi yürü. Neredesin bak yine seni alamıyoruz kadraja.
Ben arkadayım.
Kendini çıkart kadraja işte.
Ona bakarak yürümüyorum ki.
Niye?
Burası kalabalık. Ben akşam...
İstiyorsan bir daha gezmeye. Bak.
Yok ben akşam yemeğini düşünüyorum şu an.
Niye? Kızım söylediyse basit bir şey yaparız.
İşte acıktığım için onu düşünüyorum.
Hmm, çok mu acı? Ha, Ali Muhittin Hacı Bekir bak.
Aa. Burası eskidir ha. Hadi gel girelim mi?
Öyle zaten. Ha?
Bak işte istediğimden var.
Ne o?
Bak.
Al.
Gelmiyor musun? Hadi gel.
Yo.
Merhaba.
Buraya selfie çubuğuyla almıyorlarmış içeriye. <laughs> Şu vitrinde cevizli lokum gördük abi, ondan istiyoruz ya.
Nerede? Ben bunu da aldım o zaman ya.
Ne? Bademliymiş ay diyor.
Ya niye de? İçinde böyle bu kadar ceviz var lokum istiyorum ya.
Tam öbür cevizliden al, olmaz mı?
Hangi? Öbür aldın mı sen de?
Yok şuradaki işte bu gösterdiği cevizli.
Çok cevizli olmalı, çok fazla.
O zaman tamam, yapacak bir şey yok. Hı. Ne yapayım sana şimdi yani? Abi kolay gelsin hayırlı.
Teşekkürler.
Hı? Oo, sen de yani. Adamların yerinde olsam seni almam içeri.
Ya ben çok fazla. Ya bizim o aldığımız yerdeki acaba cevizli miydi, fındıklı mıydı?
Mesela şu köşede dükkan şey demir hindici.
İdi.
Kulakları çınlasın, İbrahim amcam alıp içirmişti bana.
Ne de ne o, o ne yani?
Demir hindi şerbeti ya.
Ya neyden yapılıyor anladık.
Bilmiyorum.
Demirindi demirindi anladık.
Vallahi bilmiyorum ya. Ama içmiştim.
Ya of, o aldığımız yerden lokum alalım biz.
Bir daha geçersek alırız. Nereye geldik?
Ben de niye üç tane aldım ki?
Nereye geldik biz? Şimdi onu çıkartmaya çalışıyorum.
Bilmiyorum.
Ha şu sağdan gidelim. Şu karşımız Yeni Cami. Şu aradan girelim gel. Ben orası, orada bir şey.
Bir çeşme bulursak elimizi yüzümüzü yıkayalım oğlum.
E var şu arkada, arkamız çeşme işte.
Yok yok o değil.
<laughs> Geri vites, bende geri vites yok diyorsun ha.
Çok kalabalık o. Bu başka mı Costco?
Ha? A aynı.
Başka Costco. Nasıl aynı ya? Aynı değil. Buradan girmedik ki biz.
Ya buna da girdik Allah. Costco bir tane var. İki tane dükkan olamaz mı adam?
Onu demiyorum. Tamam, bu diğer Costco dükkanı mı demek istiyorum.
Evet bu diğer Costco dükkan.
Hasbinallah, biliyorsa bir tane Costco olduğunu.
Allah'ım yarabbim ya.
Pişmanı onu açıklıyor ya. Allah'ım yarabbim.